Anlaşılan bugün yoğurt yiyeceğiz. Bu işe pek heyecanlanmadın ha? Tadı iyi midir acaba? Şekersiz falan mı? Tadı berbat. Bleh. Bunu nasıl düzeltebileceğimi biliyorum. Bunları dondurmaya dönüştüreceğim. Şu kalıplara dökelim ve buz gibi ikramlığımız hazır. Bu dondurucudan çok daha hızlı oldu. Yeme zamanı geldi. Bu çok daha benim tarzımda. Şuna bak, nasıl buz gibi. Leziz. Benim aklımda başka bir şey var. Ay! Çok çabuk ısındı. Bazen güçlerimi hafife alıyorum. Bu yoğurt en iyisi. Oo, sıcak olduğunu yine unuttum. İyi fikir. Dilimi biraz iyileştirir. Teşekkürler KY. Of! Ay hayır, neye dokunsam eriyor. Aa, evet. Ah, güzel çiçeklerim solmaya başlıyor. Tüh, oysa ki ne kadar güzellerdi. Bence onları düzeltebilirim. Soğuk bir nefesle yeniden kendilerine gelebilirler. Harika. Şimdi de diğeri. Ha? Çiçeklere ne yapıyor acaba? Aa, çok teşekkür ederim. Harika görünüyorlar. Ne? Ha? Ben de yardımcı olabilirim. Burada çok fazla çamaşır var. Hepsini ütülemeliyim. Ama daha iyi bir fikrim var. Isıtma gücüne sahipsen ütüye ihtiyacın olmaz. İşe yaradı. Şimdi gerisini de yapayım. Oh, bu çok hızlıydı. Biri bitti, şimdi sıra kalanlarda. Harika, hepsini bitirdim. Ona bir bardak kola hazırlayacağım. Dahası içine buz küpleri koyacağım. Sadece birkaç küp, soğuk tutmaya yetecek kadar. Harika, soğuk ve leziz bir içecek. Bu koku da ne? Aa, kebaplarım yanıyor. Ah, az kalmıştı.
Hey, çek ellerini, bunları sana yapmadım. Ah, sana soğuk bir içecek getirdim. Bence bunlara bayılacaksın. Şimdi buzlu dondurma zamanı. Bardağı biraz soğutayım. İşte buz gibi oldu. Şimdi sıra çubukta. Bunu da biraz dondurmalıyım. Hepsi bu kadar. Şimdi donmasını bekleyelim. İşte soğuk bir atıştırmalık daha. Patlamış mısır olmadan rahatlamış sayılmazsın. Hadi bakalım patlayın. <gasps> Müthiş oldular. Buna bayılacağına eminim. Her şeyi bitirdik. Artık gösteriye gidebilir miyiz? Yaşasın, hadi gidelim. Bu tişörtleri bile ütülediğine inanamıyorum. Bu da ne? Bu da ne? Ah, hepsi yanmış. En azından bir şeyler yiyebilirim. Ah, ama bunlar da yanmış. Hepsi kömüre dönmüş. Ah, en azından patlamış mısır güzel duruyor. Ah, bunu da yakmış. Ah, bir şeyler içeyim de sinirim yatışsın. Ah, bu tamamen buz olmuş. Ah, tamam, ben de dondurma yerim. En azından bu normal görünüyor. Ah, çok soğuk, dilim yapıştı. Ah, üstelik çiçeklerim de erimişler. Kızlar! Bir tane daha. Hadi dostum, bunu başarabilirsin. Aynen. Yanmayı hissediyorum. Oo, kimler gelmiş, gidip merhaba diyeyim. Ha? Biri burayı dağınık bırakmış. Benim için fazla hafifler. Merhaba, nasıl gidiyor? Ha, acaba orada neler oluyor? Olamaz, parmaklarım kayıyor, düşüyorum. Ah, tişörtüm. Hey, bu antrenman ilginç bir hale geldi. <laughs> Ah, affedersiniz. Bu donmuş tişörtle ne yapacağım peki? Harika. Bunu deneme sırası şimdi bende. Vay canına, bu ne kadar zormuş. Güçlerinin kontrolünü neden kaybettiğini anlayabiliyorum. Olamaz. Aynısı bana da oluyor. Ah, vay canına, bu çok sıcak. Ay. Sanırım buradan gitme vaktim geldi.
Umarım acıkmışsındır. Hadi başlayalım. Bununla ne yapmam gerekiyor? Koçanıyla sıradan bir mısır işte. Benim tabağıma bak. Küçük donmuş mısır küpleri. Çok sevimli değiller mi? Tatları güzel mi acaba? Bir bakalım. Kim buz gibi patlamış mısır ister ki? Ben sıcak sıcak severim. Bu küçük sorunu çözelim. Bu tüyo çok işime yarayacak. Sadece iç ısıtıcı güzel şeyler düşünmeliyim. İşe yarıyor mu? Birkaç derece daha arttırayım. İşte şimdi pişiyor. Bunun olacağını düşünmemiştim ama. Bitti mi artık? Bu kesinlikle düşündüğüm gibi olmadı. Bir mikrodalgamın olması için neler vermezdim. Ya da bunu kullansam yeter. Isıyı buraya hapsedelim bakalım. Şimdi kesinlikle işe yarayacak. O şeyi kesinlikle bırakma. <laughs> Evet, işe yarıyor. Oo, çok lezzetli kokuyor. Bunun güvenli olduğunu düşünmüyorum. Sence hepsi patlamış mıdır? Oh! Oh! İyi misin? Sanırım. Kendin ettin, kendin buldun. <laughs> Sırtım ağrıyor. Bunu bir daha asla yapmayacağım. <laughs> İstediğin kadar gül Karlar Kraliçesi. En azından benim lezzetli bir atıştırmalığım var. Her neyse, <laughs> gerçekten de çok komikti. Ama şimdi sıra bende. Aslında gayet güzel. Sadece biraz soğuktu.
Şuna bak. Ben de bundan bir tane yemek için can atıyordum. Ama benim için biraz fazla sıcak. Yeterince soğumadı henüz. Şimdi oldu. Üstünde buz olmayan tatlı olur mu hiç? İğrenç. Oo, bu şey taş gibi olmuş. Ben ne yaptım?
Oh, olamaz. Dilim yapıştı. Hadi ama. Dilim bu kadar uzaması normal mi? Oh. Bu canını yakmış olmalı. Suratımdaki bu kocaman şey de nedir? Bu şey yoksa burnum mu? <laughs> Harika. Ama ben şimdi kendiminkiyle ilgileneceğim. Ama önce ısıtmam gerek. Koku duyum geri gelmeye başladı. Bu da nedir? Bir şey pişiriyorum, tamam mı? Merak etme, yanmıyor. Sanırım neredeyse hazır. Şimdi şuna bir bak bakalım. <laughs> Bu şey yanmış. Bir dakika fazla ısıttığımı biliyordum. Acaba tadı hala iyi midir? Neyse, ne yapalım? Jöle ayıcıklara bayılırım. Oda sıcaklığındaymış. Bir fikrim var. Ufak bir ayarlama yapacağım. Bardağın içine bir avuç bunlardan koyayım. Alev derecesinde ısı uygulayayım. Üzgünüm çocuklar. Burası biraz sıcak. Harika oldu. Ve kokusu çok meyvemsi. Şimdi marshmallow zamanı. Sanki sıcak çikolata gibi oldu ama bu şekerlemeli olanı. Neredeyse unutuyordum. Bunun için bir kaşık lazım. Şu harika tatlıya bak. Jöle ayıcıklar işte böyle yenir. Tadı çok yoğun. Denemek ister misin? Hiç de fena gözükmüyor aslında. Ben de benimkiyle ne yapmam gerektiğini biliyorum. Buradaki tek şef Chloe değil. Bir de bu tarife bak. Şimdi işin eğlenceli kısmı. Hadi ısıt şunu bakalım. Pekala. Sıvı haline geldi. Şimdi yapmam gereken şunların içine ayıcıklarımızı dökmek. Ağzına kadar doldurduktan sonra dondurmaya başlayalım. Çubukları da unutmayayım. İşte oldu. Şimdi içimdeki dondurucuyu çalıştırayım. Derecesi iyice düştü mü? Phew. Sıkı çalışan karşılığını alır, değil mi? Bir tane ister misin Chloe? Yok, sen keyfine bak. Buzun kırılma sesi içimi ürpertiyor. Sanki ağzımın içinde buz partisi var gibi.